Abi öyle değil şimdi o mesele ama ya. Ya bu mülteci meselesini çok böyle şeye basite indirgiyorsunuz ya. Sanki kedi besliyoruz anasını satayım ülkemizde ya. Abi milyonlarca, bak on üç milyondan bahsediliyor. Dünya kadar mülteci var. Bir de abi bak. Şimdi ben Almanya'da yaşıyorum, tamam mı? Ben yirmi yıldır Almanya'dayım bak. Entegrasyon diye bir şey var. on üç milyon insanın ben sana söyleyeyim en az yarısı yedi sekiz senedir ülkemizde bunlar. Bak Türkçe bilmiyorlar daha ya. İki kelimeyi bir araya getiremiyorlar abi. Böyle mültecilik mi olur? Böyle entegrasyon mu olur ya? Defolsun gitsinler Allah'ını seversen ya. Ben yirmi yıldır Almanya'dayım diyorum sana. Ee, abi kapatsana, bir, bir, bir bilinmeyen bir numara arıyor beni de. Bir kapat bir sen. Kapat. Hayda bu kim şimdi ya? Ben de kayıtlı değil ki bu ya. Bir Job Center'dan mı arıyorsun? Nereden arıyorsun şimdi ya? Almanca konuşacak benimle bu şimdi. Almanca konuşacak benimle bu. <clears throat> Alo, ha, alo. He. Eyvah. He. Ee, ich, e, ich bin Mus Mustafa. Ja. Warum, warum e, mich anrufen? Why, why, warum? Anlamıyorum ki. A, e, ich, ich nicht verstehen. Nicht. Nein, nein. E, Sie, Sie, Sie sprech e, Türkisch. Türkçe biliyor musun? Türkçe, Türkçe konuşsak. Yok. Ich. Ha, hayır. Nein. Ich le leider nicht. Ich nicht e, English auch. O da yok. O da İngilizce de yok. Yok abla. He. Job Center. Job Center'dan arıyorsunuz. İşsizlik parasıyla ilgili galiba ama tam anlayamıyorum ki şu anda ben seni ama ya. He. Başka bir andere, andere Seite. Andere Seite. Sie, mich, beni, beni e, arayı anrufen, bitte. Tamam, o zaman benim yanımda bir çevirmen, bir e, bir şey, translatör. Ha, o İngilizce. Übersetzen, Übersetzer, Übersetzer olacak o zamanlar. O, o gün arasanız beni. He? Anladım mı anlamadım mı ben de ben de anlamadım zaten. Kapatalım bence. Bence kapatalım. Tamam. Hadi. Hadi tschüss. Ba yirmi yıldır buradasın gerizekalı. yirmi yıldır buradasın, iki kelimeyi bir araya getiremiyorsun. İki cümle kuramıyorsun kadınla. Yok abi, mültecilere kapılarını açmayacaksın. Sonra böyle oluyor işte. Açmayacaksın abi, öğrenemiyorlar çünkü.